Herkese merhabalar. İsmim Furkan. Bugün her şeyden biraz etkinliğimizin ikincisini gerçekleştireceğiz. Doktor Tuna, Tuna İnam hocamız bizimle beraber olacak. Ee, başta hemodiyaliz olmak üzere ne kadar sağlıklıyız konusunda sizlere biraz olsun aydınlatmaya çalışacağız. Sizin de sormak istediğiniz sorular olursa lütfen çekinmeden soru işareti bölümünden yazabilirsiniz. Onun haricinde şimdi Tuna, Tuna hocamızı bekliyoruz. Tuna hocamız geldikten sonra da hemen yayına davet edeceğim derken iyi insan lafın üzerine gelirmiş ve Tuna hocamızı hemen davet ediyoruz. Evet.
Merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Yeni çevirmeye alınırken
Hocam biraz yayında sıkıntı var galiba.
bekliyoruz herhalde.
Hocam orada mısınız? Evet, evet. Şu an sesim geliyor değil mi?
Buradayım, evet, evet buradayım.
Tamam, arada bir kopukluklar ol, kopukluklar olabilir.
Geliyor. Evet. Hı hı.
Şimdiden onu belirtelim dinleyicilerimize.
Hı hı.
Nasılsınız hocam? Nerelerdesiniz?
Teşekkür ederim. Şu an İstanbul'dayım.
Evet. Normalde e, Kırgızistan'da görev yaptığınızı biliyorum.
Evet, evet. Kırgızistan'da hemodiyaliz hekimliği yapıyorum. Ee, bu şey döneminde izne gelmiştim.
Evet, evet.
Tam salgının başladığı dönemde. Ee, iznim uzamış oldu.
Evet,
<laughs> Buradayım halen.
evet. Türkiye'desiniz yani. Normalde Kırgızistan'da Kırgızistan'da görev yapıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Evet. Biz zaten bugün e, sizin de uzman hekim olduğunuz e, hemodiyaliz ve ne kadar sağlıklı olabiliriz, kalabiliriz konusunu biraz olsun anlatmaya çalışacağız.
Hı hı,
Dilimiz döndüğünce.
hı hı,
E, ben sizden yaklaşık kırk beş dakikalık bir e, söz aldım. Öncelikle kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
hı hı. Ben teşekkür ederim.
Beni, bizi, bizi kırmadınız. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Elimden gelen e, bilgileri aktarmaya çalışacağım.
Tabii tabii hocam. Yani sonuçta bu etkinliğimizin amacı da e, bilinmeyenleri veya özür dilerim yanlış bilinenleri biraz olsun doğru eksik eksik bilgileri biraz olsun tabii tazelemek.
Hı hı. Evet. Veya eksik bilgileri. Hı hı. Evet.
Bu etkinliğimizin amacı da buydu zaten.
Hı hı. Evet.
O şekilde e, gelen herkese, dinleyecek olan herkese şimdiden iyi, keyifli dinletiler diliyorum.
Hı hı. Evet.
E, yavaştan e, başlayabiliriz diye düşünüyorum hocam. Vaktimiz de geldi zaten.
Tamam. Tamam.
Hocam ben size e, ilk olarak e, kendinizi tanıtmanızı, Tuna İnam kimdir diye bir soru sormak istiyorum.
Ee, yirmi beş yıllık tıp doktoruyum. <laughs> Kısaca böyle diyebiliriz. Ee, tıbbın yelpazesinde dolaştık. Ee, acil hekimliği, e, kadın hastalıkları doğum, e, koroner yoğun bakım, ruh ve sinir hastalıkları e, hastanelerinde görev aldıktan sonra e, daha sonra aile hekimliğine geçtim.
Evet.
beş yıl kadar aile hekimliği yaptım. E, daha sonra da kamudan ayrılarak özel sektöre geçtim. Hemodiyaliz hekimliği yapmaya başladım. Ve halen de yapıyorum. E, ama bu sefer yurt dışına gittim. E, Kırgızistan'da e, başarılı bir e, şey uygulaması, hemodiyaliz uygulaması yapıyoruz.
Evet.
E, oradan buraya izne geldim. Şu anda buradayım halen. E, açılışı bekliyoruz e, şeylerin, e, sınırların. Ondan sonra tekrar uçuşların, tekrar göreve devam edeceğim.
Uçuşların.
Şu anda dinleniyorum.
Evet, evet hocam. Evet. Ee, çarşamba günkü yayınımızda da bahsetmiştik. Aslında bu, bu salgın süreci hem kendimizi biraz olsun daha geliştirebilmek açısından iyi.
Evet,
Fakat e, insanların iş hayatındaki problemlerden dolayı tabii ki de kötü bir süreç.
evet, evet, evet.
Biz bu boş zamanlarımızı nasıl değerlendirebiliriz diye düşünebiliriz.
Doğru.
Ee, onun haricinde e, dediğiniz, dediğiniz gibi hemodiyaliz hekimisiniz. Hocam ben şunu sormak istiyorum. Hemodiyaliz nedir? Bize biraz aydınlatır mısınız bu konuda?
E, hemodiyaliz e, bir tür hani replasman tedavisi dediğimiz yerine koyma tedavisidir. E, biz yedi yirmi dört çalışan böbreklerimizin e, yapması gereken işi haftada üç gün dört saat yapmaya çalışan, sentetik olarak yapmaya çalışan bir tedavi şekli.
Evet.
E, böbrekler e, yani biz çalıştığını sadece idrar yaparken düşündüğümüz bir organ olmaktan ziyade e, hemodiyaliz e, hekimliğinde bunun e, apayrı yönleri olduğunu fark ettik. E, vücudun sadece sıvı e, e, dengesini değil, e, asit baz dengesini, e, kemik metabolizmasını, e, hormonal dengesini, e, yani daha sayamayacağımız birçok görevi olduğunu fark ettik. E, Bunu hemodiyalize gelen hastalar genelde biliyorlar. Bir de e, nefrolojiyle yakından ilgisi olan e, kesimler biliyor.
Evet.
E, yani ağır bir hastalık, böbrek hastalığı.
Doğru, doğru. Peki hocam hemodiyaliz e, nasıl yapılır?
Hemodiyaliz için e, bir, bir damar yolunun olması lazım.
Hı hı.
Bir damar yolu e, derken e, fistül dediğimiz bir e, damar yolu veya kateter dediğimiz bir damar yolu bulunuyor. E, bunda <clears throat> yüksek akımlı bir e, şey damar yolu akımı sağlanarak bir makinede e, ve bir filtrede e, vücuttan kanın alınarak e, dört saat boyunca temizlenerek tekrar geriye verilmesi işlemi.
Anladım.
E, neyi temizliyoruz? E, işte demin bahsettiğimiz olay sadece e, vücuttan e, idrarın alınması olayı değil, vücutta biriken zararlı e, üremik metabolitler dediğimiz toksinleri, onların e, temizlenmesi işini yapıyoruz. Zaten vücuda zarar veren şeyler de onlar.
Evet, evet.
Bu şekilde oluyor.
Hocam daha demin bir fistül demiştiniz. Hemodiyaliz fistülü galiba. O ne demek? Ne- nedir?
Evet. E, bu genelde e, damar cerrahlarının e, açtığı, e, el bileği ve e, kolun uygun yerlerinde e, açılan e, atar damar ve toplar damar, biz arterven diyoruz. Bunların birleştirilerek, cerrahi olarak birleştirilerek e, yüksek akımlı bir e, dolaşım sağlanmasıyla oluşturulan bir cerrahi operasyon fistül.
Evet, anladım. Peki hocam e, hemodiyaliz kimlere yapılıyor? Hani bu hemodiyaliz dediğimiz aslında bir diyaliz mi?
Diyaliz, hemodiyal, yani diyaliz, hemodiyalizin kısaltması. Yani çok uzun e, kullanmadan e, diyaliz diyoruz biz. Kimlere yapılıyor? Yani e, damar yolu olan herkese yapılır. Ama e, hasta olarak e, son dönem böbrek yetmezliği dediğimiz hastalar, özellikle bunlarda yapılıyor. E, bazı e, acil durumlarda, hastanelerde, yoğun bakımlarda yapılıyor. Zehirlenmelerde, hani bu tam hemodiyaliz değil ama hani diye, e, yine aynı sistem üzerinden yapılan e, temizlenme işi. E, akut böbrek yetmezliği durumlarında, e, özellikle e, kalp yetersizliği olan durumlarda, akut akciğer ödemi dediğimiz durumlarda e, diyaliz işlemi yapılıyor.
Anladım. Yani bu aslında bir avantaj, doğru mu hocam? Hani aslında buradan da şu soruyu sorabilirim sizlere. Hemodiyalizin avantajları nelerdir tarzında bir soru yöneltebilirim.
Yani Yani avantaj e, derken bir tedavi şekli. E, yani neye göre avantaj diye düşünürsek, yani yapılmazsa, e, yani hemodiyaliz yapılmazsa yani vücudun diğer organları zarar görür. Yapılması zorunlu bir işlem.
Evet.
E, ama e, mesela burada ilk avantaj olan işlem e, böbrek naklidir. Yani bizim e, böbrek yetmezliğinde kullandığımız avantaj sıralamasına göre e, böbreğe en yakın işlemi yapan e, olay böbreğin e, yerine konulmasıdır.
Hı hı.
Tek bir böbrek e, konuluyor.
Evet.
E, nakil e, işlemi diyoruz buna. E, en uygunu budur. E, ama şimdi yani Türkiye'de yani altmış binden fazla e, benim bildiğim geçen yılın rakamları e, hemodiyalize bağımlı kronik böbrek yetmezliği hastası var.
Hı hı.
Bunların hepsinin e, nakil olması yani günümüz şartlarında e, mümkün değil. Yani e, şey bu şartlar sağlanamadığı için e, organ nakli şey daha doğrusu organ bağışı yetersiz olduğu için e, giremeyen, nakil olamayan hastalar hemodiyalize bağımlı oluyorlar.
Hı hı hı. Hı.
E, bir avantaj olma olayı bu şekilde açıklanabilir.
Evet.
Yani tedavi olma zorunluluğu var.
Anladım hocam. Ee, peki bu şu anda biliyorsunuz günümüz salgını Covid on dokuz e, ne yazık ki e, her şekilde her yere etki yaratıyor.
Evet. Hı hı.
E, böbrekleri de etkiliyor gibi duyumlar alıyoruz. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilinmiyor. E, peki etkiliyorsa ne gibi hasarlar yaratıyor ya da kalıcı hasarlar yaratıyor mu?
Hı hı. Ee, şey mi? Enfeksiyon Covid on dokuz mu?
Evet, böbreklerimizden kaynaklı hastalıklarımıza hani kalıcı hasarlar.
Ha. Yani e, kalıcı hasar olarak e, yani onu tabii yani bizim enfeksiyon e, uzmanları, hocalarımız daha iyi anlatırlar hani bu kalıcı hasar konusunu.
Hı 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 hı.
E, yani o farklı bir olay. E, şöyle diyelim, e, bizim bu hastalıklarda yani bu salgınlarda aslında bütün enfeksiyonlarda e, burada gördüğümüz tablo e, genelde immünsüpresif dediğimiz bağışık, e, bağışıklık sistemi zayıf hastalar, altmış beş yaş üzeri hastalar e, ve e, kronik hastalıklar dediğimiz grup.
Hı hı.
Bu kronik hastalıklar dediğimiz grup içinde böbrek yetmezliği hastalıkları da var. E, bunlar da e, bu hastalığı rahat kapmak potansiyeline sahip. Yani bizim zaten e, şeylerde hemodiyaliz hastalarında takip ettiğimiz kriterlerden biri de budur.
Evet.
Enfeksiyonu var mı? Çünkü çabuk yakalanıyorlar enfeksiyona ve korunmaları için e, tedbirler alıyoruz, uyarılarda bulunuyoruz, eğitimler veriyoruz.
Hı.
E, risk grubundalar hemodiyaliz hastaları. E, ama be, benim duyduğum kadarıyla hani e, bilmiyorum hani şu anda aktif çalışmıyorum ama e, hemodiyaliz e, klinikleri enfeksiyon yönünden çok e, e, tedbirli çalışıyorlar. Oralarda bu kadar e, yüksek vaka duymadım ben.
Anladım, anladım hocam. Ee, şu şekilde bir soru yöneltmek istiyorum ben size. Tabii e, şu an maalesef ki hala da devam eden bir Covid on dokuz, yani bir salgın sürecimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bir bu süreci, yani bu salgını, salgındaki korkularımızı kontrol edebileceğimiz bir program var mıdır? Bir şey öneriyor musunuz?
Yani e, ya bu salgın ilk çıktığı zaman yani benim dikkatimi çeken e, yani daha e, şeyin enfeksiyonun ilk başladığı zamanlarda e, pandemi ilan edildiği dönemlerde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dendi. Yani genelde bir söylenen bir şey var.
Hı hı.
Böyle bir cümle var. E, bu bu büyük bir korku, endişe, gelecek korkusu, e, acaba ne olacak, bir belirsizlik. E, ben ben bundan biraz e, çekiniyorum. Yani e, ne olacak, yani ne kadar sürecek? Her ülkenin farklı e, şeyleri var, e, düşünceleri var bu enfeksiyonun ne kadar süreceğiyle ilgili. E, bu şeyin e, tedbirlerin ne kadar süreceği, e, insanların ne kadar evde bekletileceği, öğrencilerin ne kadar süre okula gitmeyeceği.
Evet.
Ya bu konularda bir belirsizlik var. E, yani tabii bu pandemiden kaynaklanıyor.
Evet.
Ne olduğunu daha yeni yeni öğreniyoruz. Üç aylık bir hadise.
Tabii.
Bu, bunu, bu stresin e, insanlarda e, yani e, bir korku yarattığını, endişe yarattığını görüyorum. Yani bu konuda bir eksiklik görüyorum. Yani e, devamlı e, yedi yirmi dört televizyonda, sosyal medyada, yazılı e, basında e, bu konuyla ilgili yani devamlı eyvah hastalanacağız, öleceğiz, ne olacak? Yani bir korku var.
Evet.
E, ya ama bunun karşısında e, hani e, bu endişelerimizi giderecek bir sosyal program yok.
Yok.
Yani bu konuda ben bunu gördüm.
Anladım. Ya, evet. Ya ben de Hı hı.
Yani e, şey insanlar bu belirsizliğin e, gerisini e, düşünemiyorlar. Ne olacak? Öğrenciler korkuyorlar. Hani bu sene sınava girecekler. Girebilecekler mi? Çalışıyorlardı, çalışmalarını nasıl devam ettirecekler? Bir belirsizlik var.
Evet.
Bu biraz şey yapıyor, toplumsal sağlığımızı etkiliyor. Yani daha doğrusu psikolojik sağlığımızı etkiliyor.
Evet.
Bu konuda sanıyorum biraz psikiyatri uzmanlarımız daha çok konuşacak bundan sonra.
Evet.
E, toplumsal psikolojimizin düzeltilmesi gerekiyor. Ben bunu düşünüyorum.
Anladım. Hocam e, aşağıda bir soru dikkatimi çekti. Daha demin bahsetmiştik. Kronik rahatsızlıklara e, tansiyon, şeker, diyabet, e, işte alerji ne gibi sıkıntılar oluyor?
Hı hı.
Hani tansiyon hakkında e, nasıl bir risk var? Bunları sizden öğrenebilir miyiz?
Yani bunlar genelde zaten kronik hastalıklar. Bu bu hasta grupları hani genç grupta da görülüyor ama genelde altmış beş yaşın üzerinde görülen hastalar, kronik hastalıklar.
Hı hı.
Ee, özellikle e, e, benim dikkatimi çeken e, mesela Türk Toraks Derneği'nin bir e, çalışması var. Bu salgından önce yapılmış sanıyorum.
Evet.
E, A R D S e, geçiren hastaların e, D vitamini seviyelerini araştırmışlar. Ve e, ağır kliniği, kliniği olan hastaların D vitamini seviyesinin düşük olduğunu tespit etmişler.
Hı hı.
Ya A R D S'yi de şöyle hani artık çok duyuyoruz. Bu e, özellikle bu salgında bu enfeksiyonu geçirip yoğun bakıma yatan hastaların e, geçirdiği solunum yetmezliği durumu. Solunum yetmezliğine giren e, hastalarda e, Toraks Derneği'nin araştırdığı tabloya da bakarsak e, ben buradan hani bir D vitamini yetersizliğine bağlı e, e, olabileceğini de düşünmeye başladım.
Hı hı.
Hani bu konuda bir sürü çalışma da var. E, ve diğer e, şeylerde de e, mesela kronik böbrek yetmezliği hastaları, bunlarda da e, ilk girdiği dönemlerde D vitaminin yetersiz olduğu görülüyor, az olduğu görülüyor. E, bu dikkatimi çekti. E, başka nedenler de var. Beslenme bozuklukları, e, başka e, immünsüpresif nedenler, ilaç kullanma, baskılanma. Bunların hepsi etken. E, buna bağlı olduğunu düşünüyoruz.
Anladım. Tabii bunun arasında şunu da sayabilir miyiz? Hani aşağıda da yazmışlar ta- sayın takipçilerimiz, kolesterol demişler.
Hı.
Bir bağlantısı var mı acaba? Bir tetikliyor mu? Bu konu hakkında bilginiz var mı hocam?
Yani kolesterol ilgili e, yani yani çok bildiğim bir şey yok. E, ne, net bir araştırma bilmiyorum.
A- anladım.
Hani bu konuda e, işin uzmanları tarafından e, daha iyi cevap alabilir arkadaşlar.
Tabii tabii tabii.
E, kolesterol konusunda şey diyemeyeceğim.
Teşekkür ediyoruz. Sonuçta tabii tabii. Anladım anladım hocam. Ee, peki bu salgın hakkında genel anlamda düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz sizlerden?
E, bu salgın, yani demin de bahsettiğimiz gibi aralarında gençlerin de olduğu. E, ama hani benim gördüğüm kadarıyla bu gençlerin başka bir rahatsızlığının da olabildiği, örneğin immünsüpresif dediğimiz şey kronik hastalığı olduğu, altmış beş yaşın üzerinde olan işte ve diğer kronik hastalıkları bulunan hastalar olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Burada e, virüsün e, karşısında bağışıklık sisteminin önemli olduğunu, ikincisi de e, bu virüse ne kadar maruz olduğunuzun önemli olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Yani bunu şu şekilde açıklamak istiyorum. E, mesela e, size doğrultulan bir e, silah var. Bu silahtan e, tek bir kurşun çıkıyor, sizin vücudunuza giriyor. E, hiçbir organınıza ve ana damarınıza denk gelmeden çıkıp gidiyor. E, siz ölmezsiniz. E, sadece yaralanırsınız ve vücut bu yarayı tamir etmekle uğraşır. Bu e, bizim bu hastalıkta hani e, enfeksiyonun yüzde sekseni ayakta geçiriyor dediğimiz e, geçirip antikor oluşturan hasta grubu. Hani pratik olarak böyle anlatalım.
Hı hı.
E, yani maruz olduğunuz bir e, şey var, virüs var ama hasarsız atlatıyorsunuz. Bu sağlam kişiler, e, gençler, çocuklar, bunlar bu şekilde atlatıyorlar. Bir de hani yine silah örneğinden <laughs> çıkalım. Güzel bir örnek değil ama akılda kalması açısından. E, size bir değil on on beş tane silah doğrultulmuş ve arkasından e, kurşunlar geliyor. Artık e, yani burada sizin o şeyden sağ çıkmanız veya e, e, bu, bunu hasarsız atlatmanız mümkün değil. E, ağır geçiriyorsunuz. Bu da işte e, maruz kaldığınız virüs yükü.
Hı hı.
Yani bu özellikle e, hastanelerde ön planda çalışan sağlık çalışanları. Yani devamlı e, şeyle, yani vücut sistemleri, bağışıklık sistemleri ne kadar iyi olursa olsun e, fazla virüse maruz kaldıkları için bu enfeksiyonu geçiren meslektaşlarımız oluyor. E, bunlar da işte kişisel koruyucu ekipman dediğimiz maske, e, tulum, e, e, siperlik, eldiven, e, bunları kullanarak e, korunmaya çalışıyorlar. Ya da dinlendirilmeleri lazım, vardiyalı çalışmaları lazım ki e, maruziyetleri az olsun.
Bu hastalıkta iki temel mekanizma var yani.
Hocam e, anladım. E, şu daha demin e, bağışıklık sisteminden bahsetmiştiniz. E, bağışıklık sistemi nedir hocam? Nasıl sağlıklı kalabiliriz? Bize bu konuda biraz bilgilerinizden faydalanmak isteriz.
Evet. Bağışıklık sistemi hani pratik olarak vücudumuzu enfeksiyonlara ve kansere karşı koruyan hücresel savunma sistemidir. E, demin biraz konuya değindik. E, bu bağışıklık sistemimizin e, e, temel şeyleri, savaşçıları lenfositler, hani e, şeyler, biyoloji derslerinden hatırlarsınız.
Hı hı.
T lenfositler, B lenfositler, e, nötrofiller, makrofajlar dediğimiz hücresel e, savunma sistemi.
Evet.
Bunlar koruyor bizi. E, ama e, burada hani e, demin de bahsettiğimiz D vitamini olayı var. Burada D vitamini devreye giriyor. Özellikle benim fark ettiğim, hani sadece o değil, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı. Hı hı hı. Hı.
E, D vitamininin artık immün proliferatif ve immün modülatör bir hormon olduğu söyleniyor. Yani bildiğimiz bir vitamin değil. Ve bu gidip de hani dışarıdan hani e, e, şey para vererek almamız gereken bir şey de değil.
Evet.
E, güneşli ortamda özellikle e, bahardan sonra yazın e, günde yirmi dakika altında e, derimize e, güneş ışınlarının dik vurmasıyla alacağımız bir hormon. Yani bu kadar kolay e, yararlanabileceğimiz, vücudumuzun savunmasını güçlendirecek bir e, hormon.
Evet.
Bunu zaten e, hatırlarsanız hani e, bizim atasözlerimizde de geçer. E, yani bahsedilir. E, güneş girmeyen yere hekim girmez. E, işte çocuk güneşli, e, bol yazın güneşte oynasın, işte denize girsin, e, güneşten yararlansın, kışın hiç hasta olmaz diye e, hani böyle e, şeyler vardır. Geleneksel tabirlerimiz vardır. Bunlar gerçekten doğrudur. Günde yarım saat alacağımız e, güneş e, ışınıyla biz bu e, bağışıklık sistemimizi çok rahat güçlendirebiliriz.
Hı hı.
Herhangi bir e, ilaca para yatırmadan. Bu şekilde.
Anladım. Anladım hocam. Ee,
E, bir de şey var, e, sağlıklı beslenme. Bağışıklık sistemi hani e, sadece hani güneşe çıkıp oturmakla olmuyor.
hı hı.
E, sağlıklı beslenmeye dikkat etmek lazım.
Evet.
E, yani mevsimine göre doğal, dengeli, yani doğada ne varsa her şeyden dengeli bir şekilde tüketerek, e, oksijen, bol oksijen <laughs> alarak, yürüyüş yaparak, e, yani doğal beslenerek, doğal yaşayarak biz e, yani sağlıklı olabiliriz.
Anladım, anladım. Hocam hep tabii tabii tabii.
Ekstra başka bir rahatsızlığımız yoksa.
Yani şu an hep e, dışarıdaki insanlardan bahsettik fakat e, bizim hastanelerde çalışan kahramanlarımız var, gizli kahramanlarımız var, sağlık çalışanlarımız var.
Evet, evet, evet.
E, sağlık çalışanları nasıl bir risk altında? Hani bunu nasıl söyleyebiliriz hocam?
Demin bahsetmiştik biraz, hani e, sağlık çalışanları işte bu virüs maruziyeti, yani virüs yükü dediğimiz olaya en çok e, maruz kalan kesim.
Hı hı.
Yani siz mesela dışarıda e, bir, e, bir toplu taşıma aracına binip işte e, bir saat e, maruz kalmanızla e, oradaki enfeksiyona, sağlık çalışanların yirmi dört saat nöbet tutarak çalıştığı bir ortamda kaldığı maruziyet farklı. E, artı beraberinde e, beslenmeleri gerekiyor, uyumaları gerekiyor, dinlenmeleri gerekiyor.
Tabii.
Bunlar da olmayınca yani biraz da bağışıklık sistemleri zayıflıyor ve hastalanmaları çok kolaylaşıyor. E, o yüzden hani, hani sağlık çalışanlarının hem korunmaları, kişisel koruyucu ekipmanlarla, hem de e, vardiyalı çalıştırılmaları. Yani şeyine göre, risk gruplarına göre en çok risk altında olanın süresini ayarlayarak, e, diğerlerini de ona göre düzenleyerek e, çalışmaları düzenlenmeli.
Hı hı.
Ki e, yapılıyor diye biliyorum.
Anladım.
E, bu şekilde uygulanıyor.
Anladım. Anladım. Yani genel itibariyle zaten söylüyorsunuz sürekli her sorumda bunu bahsediyorsunuz ama ben hani soru olarak da tekrardan şunu yöneltmek istiyorum. Ee, yani sizce sizin tavsiyelerinizce salgına karşı nasıl bir savunma yapmamız gerekir hocam?
Ee, savun, nasıl bir savunma yapacağız? Tabii ki burada yani e, Sağlık Bakanlığı'nın e, Bilim Kurulu'nun da e, hazırladığı program dahilinde ilk yapılması gereken izolasyondur. E, bu zaten e, söyleniyor devamlı. E, işte e, varsa karantinaya alınması gerekenler varsa karantina, karantina kurallarına uyulması. Hani evinizde bir e, pozitif hasta varsa ona e, yaklaşımınızı ayarlayacaksınız. E, izolasyon, sosyal mesafe, e, yani temasın engellenmesi, e, temas varsa ellerin yıkanması, özellikle hani e, bunun sağlanması.
Hı hı.
E, eldiven olayı hani birazcık şey bilinçsiz kullanıldığı için hani e, sık eldiven değiştirilmesi. Yani bunu önerebiliriz eldiven kullanıyorlarsa.
Hı hı.
E, uyuyup dinlenmek. Yani demin bahsettiğimiz e, e, genel sağlık kurallarına e, dikkat etmek.
Bunlar.
Hocam daha demin söylediğiniz üzere doğru kullanılması gerekiyor dediniz. Ee, sosyal, sosyal medyada şu anda bir video dolaşıyor.
Evet.
Ee, bir tane eczaneci hocamız, abimiz. Ee, bir tane maskeyi takıyor, üflüyor, hava dışarı çıkıyor.
Evet.
İkinciyi takıyor, dışarı çıkıyor. Üçüncü takıyor, dışarı çıkıyor.
Hı hı.
Fakat bir tane maskenin içerisine e, mendil koyup o şekilde dışarı çıktığı zaman daha sağlıklı olacağını ve e, yaktığı çakmağı hiçbir şekilde söndüremediğini gösteriyor.
Hı hı.
Ve biz bunu denedik.
Evet.
Yani siz de biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Ben buradan da hani bunu da söylemek isterim. O videoyu izleyemeyenler için e, bir tane maskenin içerisine güzelce ne, e, kendi ağzınızı kap- ve burnunuzu kapatacak şekilde ortaladığınız zaman, peçete koyduğunuz zaman çok faydası olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Hani o şekilde dış, insanlar da dışarı çıkabilirler.
Evet.
Hazır aklıma gelmişken hafta sonunun e, sokağa çıkma yasağı olduğunu da hatırlatalım.
Evet. Evet, evet. Güzel. Evet.
Hı hı.
Hı hı. Evet.
Bu gece yirmi üç elli dokuzdan sonra.
Yani bu e, kağıt kağıt havlu olayı aslında çok mantıklı. Çünkü e, o maske e, belli bir süre sonra ağzımızda devamlı kaldığı için e, ıslanıyor, nemleniyor.
Hı hı.
Yani solunumdan e, çıkan gazların etkisiyle ıslanıyor. E, o kağıt mendil de hani bunu sık sık değiştirmenizi sağlayacaktır. Maskenin birazcık ömrünü artırabilir. Yani çünkü hani çok bulunan bir şey değil maske. E, sınırlı sayıda da satılmıyor da hani e, bu bu şekilde bir tasarrufa gidilebilir, doğru ve daha şey koruyucu olabilir.
Tabii tabii.
Damlacık yoluyla bulaşıyor. Hani maskenin e, bu şeyi filtrelerinin tuttuğunu e, biliyoruz. Ama kağıt havlu daha etkili olabilir. Doğru diyorsunuz yani.
Anladım. Anladım hocam. Anladım. E, hocam e, ruh sağlığı açısından da size bir soru sormak istiyorum. Ruh, ruh sağlığımız, sağlığımızı nasıl etkiliyor?